Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben, ben, Biz arkadaşlar gece gece insanları arayan, sonra da açmayınca aramaya devam eden domuz kafalı bir karakterimiz vardı. Neydi bu karakterimizin ismi? John Pork. Hatırlarsanız biz de bununla bayağı bir uğraşmıştık. Güvenlik kamerasına yakalamıştık. Sonra bunun bir tane kız kardeşi vardı. O bizi aramıştı. Türlü türlü olaylar yaşamıştık. Ben de bu yaşadığımız olayların üstüne bu John Pork'a bir gıcık kaptım mı? Kaptım. Bugün sizlerle beraber John Pork'u yakalayıp onun işini bitirmeye çalışacağız. Bakın başımız neler gelecek. O zaman da uzatmaya gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, itibariyle oyunumuza girmiş bulunmaktayız. Oyunumuz ismi arkadaşlar John Pork is calling. Sanırım çok da böyle bir ayar falan bir şey yok. Başlamışık buraya tık e, tıklayalım madem. <laughs> Ne oluyor? Anam! Anam! Anam ben yeni uyandım. Anam ne oluyor? Anam! Anam! Oha bir dur, bir daha uyanayım, daha uyanır uyanmaz da insan aramaz kardeşim ya. John Pork beni arıyor ya.
Lan aramasana.
Eee görev. Çağrıyı reddet. Ben, ben bu dünyaya aykırı doğdum. Niye ona? Ben açmak istiyorum. Ben açmak istiyorum. Ben niye açamıyorum? Aa, reddettim. Ne oldu? Ay, ne? Seni bulacağım mı? Yok canım, bulamazsın. Bir, bir açalım, bir karın ağrısı neymiş bir öğrenelim değil mi? Niye her seferinde reddediyoruz ya? Belki John Pork bize bir şey diyecek.
Bir şey diyeceğim.
Ay bir dakika dur, bir, bir şey yazıyor, bir şey yazıyor. Ne, neredesin mi? E, e, evdeyim.
Ne kadar komik.
Bütün kemikleri kıracak. Ya bir kardeşim bir dur ya, ama bir dur ya. Daha video başladı, daha on saniye olmadı ya. Hemen bir şiddet ya, hep bir şiddet. Bir dur ya. Hadi hala. Bu telefon benim moralimi bozuyor. Ben telefona bakmak istemiyorum. Anam, anam bu ne kadar ben, benim odam mı? Ben, ben niye bu kadar ufağım lan? Bir bir ses geliyor. Dur oğlum, bende niye Freddy'nin oyuncağı var? Ya nereden geliyor bu ses? Bu ne lan? Ne? Sen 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 ne işe yarıyor? Ne danger? Ya bir danger değil. Ne yapacağım ben? Ne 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 na, nasıl danger? Ya aman ya. Bak ne güzel burada bak. Şömine maçı. Niye buna basıyorum ben? Bir ses bana doğru bir şey. Ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor? Ben ben ne oluyor lan? E ben hiçbir şey anlamadım. Ne ne ya?
Ne ya? Allah Allah.
Nasıl geldi ya? Benim evim kilitli değil. Nasıl giriyor evime bu ya? Şimdi sinirlendim. Tamam şimdi bizim sanırım oradaki oyuncakla bir işimiz var. O şu, ne, şu sen ne işe yarıyor? Benim görev listesi bulmam lazım. Görev listesi nerede? Bu ne?
Bu ne?
Anam o televizyon kumandası aldım. Ne yapacağım ben buna? Ev bir gideyim otele televizyon izleyeyim lan, ne yapacağım? Bakayım televizyon açayım. <laughs> Ay bu televizyonda ne varmış? Oh, açamıyorum. <laughs> E bozuk bu. Ne? Bak bir dakika, bu ölçmeye başlayınca bir şey oluyor. Ne danger? Ne yapacağım ben? Bu ne işe yarıyor? Bu, bu ne? Ay dur, kumanda kaldı elimde, dur. Heh. Aa burada bir şey daha var. O anahtar aldım. Bir dakika tamam. Kulübe anahtarı. Kulübe anahtarı. Ee, kulübeyi aç. Gizle mi? Ne, nereye gizleyeyim oğlum? Ne gizleyeyim? Ama bir ama bir dur ya. Bir gizleneyim ama gizleneyim. Öyle gel ya. Abi çok hızlı geliyorsun ya.
Benim şimdi bir yerden ilk önce görev listesi bulmam gerekiyor. Benim bir liste bulmam gerekiyor. Ben nereden bulacağım listeyi ya? Ay bu ne lan? Şuraya bir dakika. Bu mu? Bu muydu oğlum ya? Yarım saattir ölüp ölüp duruyorum ya. Tamam. He, kayıp cüzdanımı bul. Ben nereden bulacağım koca evde senin kayıp cüzdanını ya? <laughs> Ya ay yine bir şey oluyor. Zemini süpür. E oğlum bu bana baya baya temizlikçi muamelesi yapıyor. Aa bu ne lan? Bir dakika kardeşim, susar mısın? Temizlik yapıyorum şu anda. Aa dur lan, baya temizliyorum. Tamam süpür hadi süpür. Ya hadi çabuk süpür, gelecek şimdi ya. Hepsini mi? Altı mı kaldı? Onu Dur lan, burada bir şeyler daha var. Aa bu ne lan? Aa, aa, aa kulübenin anahtarı. Görev gizle. Allah kahretsin, geldi bu. Geldi bu. Gel. Aa! Evet arkadaşlar, yaklaşık altı saatin sonunda son oyunu nasıl oynanacağını araştırdım ve öğrendim. Şimdi arkadaşlar ben size olayı anlatayım. Şimdi şurada bir tane bizim gerizekalı bir tane robotumuz var. Bak şu, şu, şu robot var ya. Heh, bak heh, bak böyle gerizekalı gerizekalı bağırıyor ya. Bu bağırdığında bir sorun var. Bak mesela bak.
Bakın bakın.
Bura böyle titriyor. Niye titriyor? Sebebi yok. Yok sebebi, niye titriyor? Yok. Bu gerizekalı robot her böyle danger danger diye bağırdığında bir boklar oluyor. Biz o bokları düzeltmeye çalışıyoruz. Olay bu arkadaşlar. Eğer düzeltemezsek de John Pork geliyor, bizi düzeltiyor. Evet. Şimdi oyun bu. Bizim ama buradan kurtulmamız için de şu görevlerini yapmamız gerekiyor. Görevlerde ne burada? Aa bak gene bir şey oluyor. Dur bir dakika dur. He, he, dur şunu yapmam lazım. He, he. İşte ateşi yak, işte dolap kapat, sifon çek. Garip garip şeyler oluyor evde. Tamam, biz bunları böyle yapa yapa o John Pork'un eve girmemesini sağlayacağız. Olay bu. Bir yandan da bu görevleri yapmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle görevlerden önce benim acilen televizyon kumandası bulmam lazım. Heh dur. Bu kumanda önemli. Bir de bu arka bahçenin anahtarı, kulübenin anahtarı. He, kulübenin anahtarı. O kulübenin anahtarı da bulmam gerekiyor. Dur, o da burada bir yerdedir. Ay bak gene bir şey, gene geliyor. Ne, ne, ne oluyor? Ay nereden geliyor ya? Dur. Hayır hayır. Ya bir dakika dur. Hayır hayır bak abi şuradan gelecek. Şuradan kapat kapat kapat. Heh tamam hallettik. Evet işte böyle arkadaşlar. Bu John Pork'un garip garip musibetlerini halletmeye çalışacağız. Tamam bir dakika, şimdi benim o ağacı anahtarı bulmam lazım. Anahtar önemli, anahtar önemli. Şuraya bakayım hemen bir. Bu burada yok, burada yok. Ya anahtarı bir bulmam lazım. Anahtarı bu arada neden bulmam gerekiyor? Çünkü birazdan elektrikler kesilecek. Aa, aa. Ya bir dakika dur, bir dakika dur. Görevin birini yaptım. Oha cüzdanı buldum. Ben bunu nasıl buldum lan? Ay dur dur. Gene bir şey oluyor ya. Ya kardeşim. Allah Allah.
Allah Allah.
Benim anahtarı bulmam lazım. Bir dakika, anahtar şu an hepsi de, hepsi de çok önemli. Ya bir daha sus be. Sus. Ay dur, televizyon açıldı. Ha bak bunu kapatacağız. He. O açık kalınca o da geliyor. Ben anlamıyorum zaten.
Abi sen de bir s**ten anlamadın.
John Pork oktan da şeylerinden kapıyor. E, anahtar. Anahtarı. Hayır. Hayır. Ya işte bundan bahsediyorum ya. Ya bir dakika sus be, anahtar yok ya. Ne bu anahtarı? Dur neresi? Ay! Ya ama ne ara girdin Şey, oyun bitmiyor ya. O, oyun geçilmiyor ya. Tamam bir dakika, şimdi hiç oyalanmadan benim kumandayı ve acilen anahtarı bulmam gerekiyor. Ha tamam, kumanda okey. Kumandayı bulduk. Tamam, şimdi anahtarı bulmam lazım. Ya nerede bu anahtar ya? Abi anahtarı almışım. Eee ben nerede aldım oğlum bunu?
Senin kafanı s**.
Neyse tamam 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 anahtarı aldıysam soruyorum. Tamam şu görevleri halledelim. Görevler daha, görevleri daha önemli. Tamam şimdi bu s*** görevleri hall- Ay dur bir de yine geldi bu ya. Nerede? Şurada şurada. Ha, tamam. Bak mesela burada daha demin ne güzel cüzdanı bulmuştum ben. Şimdi cüzdanı ben nasıl bulacağım bir daha geri? Tamam tamam bulaşıkları yıkama. Tamam şuna bir başlayalım. Senin bulaşığının da evinin de. Tamam tamam bitti. Tamam süpürgeyi ver. Süpürge süpürge süpür. Ya ben daha bitkileri sulayacağım. Fıstık ezmesi yapacağım. Bir de jöle ekmeği. Bu ne oğlum ya? Heh, tamam şimdi çöpe at. Tamam çöpe atmam gerekiyor. Dışarıda mı? Ben bunu nasıl bakacağım? Nasıl göreceğim? E bu oturuyor orada ya. Ben bunu nasıl atacağım şimdi? Böyle açsam. Tamam sus. Aa, ne lan bu? Allah Allah. Ya tamam danger danger sus bir danger ya. Yeter ne danger ya. Burada mı lan? Çıkayım mı? Kim bari? <laughs> Gelme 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 ya. Aç şunu aç. Aç. Aç şunu aç. Tamam okey.
Okay.
Gelme gelme ne olur gelme ne olur gelme ne olur gelme. Aç, aç içeri gir içeri gir içeri gir. Ah. Tamam benim önce şu çöpü atmam lazım. O hala orada mı? Ya oğlum bu adam ne zaman oradan gidecek ya? O hala mı hala orada? E bu adam oradan çekilmiyor. Ay dur bir şey oluyor. Ay dur şurayı açmaya çalışıyor dur. Tamam onu hallettik. E bu adam hala orada. Ben bunu nasıl atacağım? Ben bunu atamayacağım ki. Tamam bir dakika. Ne var başka? Çamaşır yıkama var. Tamam çamaşır yıkayalım. Okey. Nasıl alacağım? Yatak odam. Tamam katlayalım. Hadi katlayalım hemen. Nerede katlayacağım ben bunları? Aa dur cüzdanımı buldum lan. Nasıl buldum? İyi bari bir şey daha hallettik. Heh. Aa oha ya. Ben niye bu kadar uzun süre? Ya katlamasa direkt koysa olmaz mı ya? Niye katlamakla uğraşıyorum? Of bitti mi? Ne kaldı? Tam ne? Bunları nereye koyacağım? Ha, Allah kahretsin. Buraya mı yerleştirecekmişim? Of hepsini aynı yere koysam olmuyor muydu? Bitti mi? Oh be bitti. Tamam şimdi çamaşırları da tam üç tane görev hallettik. Çok güzel. Tamam benim şu adel çöpü atmam gerekiyor. Bu salak hala orada mı? Ya oğlum bu her seferinde orada mı? Ben o çöpü nasıl atacağım ya? Çöpü en son atacağım. Dur fıstık ezmesi. Tamam bunu aldım. Ha. Tamam ha, buraya koyacağım. Peki. Tamam. Yap yap kardeşim. Tamam. Dört tane yaptık. Tamam geriye kaldı iki tane. Ee, bitkileri sulamam için suluğa ihtiyacım var. Suluk kulübede kaldı. Ya yine kesildi bu ya. Of. Ay dur şu da açıldı. Kapat şunu kapat şunu. Ha, tamam. Kimsecikler yoksa ben ışığı açmam gerek. O geri gelecek mi oradan? Ay dur bir şey daha oluyor. Dur sus bir danger danger ya. Ya bir sus danger ya. Adam eve girdi ya. Adam eve girdi. Aç aç. Şimdi ben nasıl gireceğim eve? E bu adam evde zaten. E bu adam evde. E, ay.
Ben o eve girmem daha. Ben o eve girmem. Ben burayı kilitleyeyim, kapatayım üstüme bence. Dur bari çöpe atayım. Nerede bu adam? Ay, ay orada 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 orada. Ya ben nasıl gireceğim eve? Geri acaba? Ben nasıl gireceğim eve? Bu ev evde zaten. Of. Ben burada kalsam olmuyor mu ya? Ya ben öldüm ya. Of ya. Oyun o kadar ilerlemiştim. Ne kapıyı açmış. Neredesin? Buradayım. Hayır kapıyı. Aa! Aa! Yeter be! Yeter! Ben niye bu oyunu kazanamıyorum ya? E ben bütün görevleri yaptım. E ne yapacağım ben şimdi? Benim ne yapmam gerekiyor ya? Hepsini yap demişti. Benden daha ne istiyorsun ya? Yap demişti hepsini. Ne yapacağım? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ya, ya bir sus. Ne demek bu rafta değil? Of! Eh, ne oldu, bitti mi? Kitabı çalışma masasına yerleştir. Oğlum çalışma masası nerede? Dur bir dakika. Ha, kitabı alıp koyacağım. Allah kahretmesin. Ne olur bitsin artık şu işkence ya. Ha, burası. He, çalışma masası burası mı ya? Ne yapacağım? Bak. Şunu ver şunu. Ya yine bir yere açıyor bu. Ya bir gelme abicim ya. Allah seni belanı versin.